Çerkezköy'de cadde ve sokaklar yıllar sonra tabelaya kavuştu. Tekirdağ Büyükşehir olduğu günden bu yana Çerkezköy'de birçok cadde ve sokakta maalesef tabelalar ve numaralar eksikti. İşte Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi yıllar sonra bu eksikliğini giderdi. Caddeleri gösteren yön levhalarını kavşaklara takarak binalarında numaralarını, numaratajlarını tamamladı. Çerkezköy'de Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi tarafından yapılan numarataj çalışması sonrası bazı adreslerde numaralar kaydı. Bazı adreslerde ise numaralar A ve B diye ayrı ayrı gösterilmeye başladı. Burada gördüğünüz gibi Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi'nin yıllar sonra yaptığı bu çalışmayla birlikte artık Çerkezköy'de tüm cadde ve sokaklar farklı şekilde de olsa numaralarla bu şekilde gösteriliyor. Tekirdağ'ın büyük şehir olmasıyla birlikte Çerkezköy'de bir türlü tamamlanamayan numarataj çalışmaları ve sokak tabelaları yıllar sonra da olsa nihayet Büyükşehir Belediyesi tarafından yapıldı. Çerkezköy'de birçok cadde ve sokakta isim eksikliği vardı. İşte Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi o eksikliği gidererek tüm cadde ve sokaklara reflektörlü yeni tabelaları ve numaraları taktı. Bazı numaralar kaysa da A'lar B, B'ler C oldu. Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi'nin yaptığı bu çalışma ile birlikte Çerkezköy'de tüm cadde ve sokaklar artık tabelalı ve reflektörlü numarataj çalışmaları bu şekilde tamamlanmış oldu. Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi'nin Çerkezköy'deki numaratajlama işlemlerini tamamlamasının ardından Çerkezköy'de başta postacılar, kargocular ve kuryeler olmak üzere herkes daha kolay adres bulabilecek.